O diğeri gitmiş. Evet, çok akıllıca be. Biz şüpheci takıntılı gözüküyoruz. Özellikle balkondayken sona doğru gelen o her zaman burnunu uzatır uzatmaz parka sokan sona doğru geldi, onu çektik. Akıllıca be. Şüpheci bu. Arkasında biri var diye düşünüyor. Pes yok değil mi? Günün ileri saatlerinde çıkacağımızı biliyorsun. Takip ediyorsun. Kent lokantası menüsüne baktı. İş başındayız. Stalkinglerini bekleriz. Şahsen çık. Şahsen çık karşımıza. Gördün mü kim karşıma çıktı? Ha?
Hı?
Karşıma kim geldi gördün mü?
Senin mi?
Ha? Tam buraya geldim köşeye.
Ama bana bak. Ne güzel. Bu taraftan bak. Bak.
Ben de dedim çoktandır kent lokantasına gelmiyorsun. Maden mi buldun? Gülmeye başladı. <laughs> Aman uzak dursun da böyle çıksın ara sıra karşımıza, fark etmez. İşlek caddede yolun üstüne. İşte sizin hayvancılarınız bu. Basan da olmuş yani. Al sana mantar ve hastalık. O ayakkabılar çöpe. Oturunca oraya çıktı, sonra buraya geldi.
Kulağı kırpık ve besliyor. Biz oradan ayrıldık, yanına oturanlar besliyor be. Söyledim çalışanlara, bakın dedim, bu müşterilerin içeride hayvan beslemesine izin vermeyin. Hanım da bana çıkışıyor. Sen böyle yaparsan seni yasaklarlar burada. Cehenneme kadar yolları var. Kedinin kulağı kırpık. Ayetteki gibi. Kasıtla oraya gönderildiğini görmeyen kör. Ta uzaktaydı fakat gözümün önünde yemeğe başlar başlamaz kapının dibine. Tipik bok kaplamalı aklın yönettiği şey. Her yerde var bunlardan yani. Ondan sonra bize mesaj gönderiyor. Zahmete bak. Su kullanmayın fazla diye. Borcum kalmış.
Tamam mı? Tamam, hadi Allah'a emanet.
Yeni yavru kediler dayatıyoruz. Doğurtup buraya dağıtıyoruz.
İyi tamam dedim ben.
Su kapının girişine. Burada karınca kolonisi vardı daha önce. Aa, pislikleri temizlemiş. Evet, otobüsle gelirken balkonda bastonsuz hiç şaşmaz böyle bir senaryo sonrası daha çok açığa çıkıyor nereleri yönettiğine dair bu hayvanlarla. En iyi hayvan düşmanı gösterdi orada. Burada da şüpheci takıntılı gösterecek. Daha çok bu tarz eylemler göreceğiz. Çünkü oğluyla sıkıştı.
Şimdi yok orada. Otobüsle geçerken gösterecek. Bu şeyin arkasına biri var diye düşünüyorum. Onu da ben mi be Yusuf? Silkele.
Ya yapma, ben gideyim sonra.
Oo, daha neler neler gördüm bu kedilerle. Arka sokaklardan geçerken falan. Önüme gelecek. Orada sıçacak. Kaç kez yaşadık. Astral seyahat. Leş gibi kokan kedi kapının girişine yediğimiz yerde ve diğerleri besliyor. Burunları tıkanık. Hepsi taritsiz. Bok kokuyor kendileri zaten. Alışmışlar. Kulağının kenarı böyle kırpık kediler. Burada gördüklerimiz hemen hemen hepsi dışarıda böyle dangalıyorlar. Kime ait olduklarını ve bir işlem vardır onda yani.